Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir kestaneli pirinç pilavı yapacağım. Öncelikle tavama şöyle çeyrek çay bardağı sıvı yağ veyahut da zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı bırakıyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şöyle yağ eriyene kadar bekleyelim. Yağ eridikten sonra şöyle bir paket dolmalık fıstık ilave edelim. Dolmalık fıstıklarımızı da biraz rengi dönene kadar kavuralım. Fıstıklarımız da iyice kavruldu, rengi döndü. Hafif kızarmaya başladı. Bu arada şöyle jülyen doğramış olduğum havuçlarımı, bir adet havucumu ilave ediyorum. Havuçları da şöyle 2 dakika kavurmak istiyorum. Mutlaka bu pilavı deneyin arkadaşlar. İnanılmaz güzel oluyor. Et yemeklerinin yanına da inanılmaz yakışıyor. Bu şekilde tüketebilirsiniz. Havuçlarımı da kavurduktan sonra şöyle jülyen doğramış olduğum kapya biber, çeyrek kapya biberimi de ilave ediyorum. Böyle bir tur karıştıracağım. Ilık suda 15 dakika tuzlu ve ılık suda beklettiğim pirinçlerimi nişastası akana kadar yıkadım. Sonra süzgeçten geçirdim. Pirinçlerimi ilave ediyorum. Pirincim 2 su bardağı. Böyle iyice kavuralım. Ve pirinçlerimiz tane tane olana kadar kavuralım. Görüntüsüyle tane tane şahane bir pilav tarifi. Bu lezzet kaçmaz diyorum arkadaşlar. Misafirleriniz için yapabileceğiniz en lezzetli pilav. Biberlerim de pirinçlerim de gayet güzel bir şekilde kavruldu. Şöyle önceden hazırladığım, ister haşlayın ister fırında kestanenizi kebap yapın. Bu şekilde iyice temizledikten sonra büyük olanları ortadan ikiye böldüm. Şöyle bir kase kestanemi ilave ediyorum.
Şurada bir yemek kaşığı kuş üzümü ilave ediyorum. Şöyle bir kere daha karıştıracağım. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Tuz miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir miktar karabiber. Baharatı da tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle çok az da yeni bahar ilavesi yaptıktan sonra suyunu ilave edeceğim. 2 bardak pirince 3 su bardağı klasik su bardağıyla su ilavesi yapacağım. Kaynamış su. Görüntüsü bile muhteşem oldu. Evet arkadaşlar, 3 su bardağı suyunu da ilave ettim. 2 su bardağı pirince 3 su bardağı su ilavesi yaptım. Benim kullanmış olduğum pirinç baldo pirinç. Pirincin cinsine göre su ilavesi de yapabilirsiniz. Baldo pirinç yaparsanız da bu şekilde birebir tarifini uygulayabilirsiniz. Kapağını kapatacağım. Pilavımı önce kaynayana kadar yüksek ateşte, sonra en düşük ayar alacağım. Pilavımız suyunu çekti. Şöyle kaşıkla kontrol edelim. Hiç su kalmamış. Bu esnada hemen bir peçete, havlu peçete kapatıyoruz üzerine. Kapağını kapatalım. 15 dakika dinlenmeye bırakalım. Daha sonra sunuma geçelim. Pilavım dinlendi. Şöyle bir karıştıralım. Nasıl olmuş bir bakalım. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Kestaneli pirinç pilavı. Misafirlerinize yapabileceğiniz en güzel pilav tarifi. Evet arkadaşlar, kestaneli pirinç pilavı gerçekten nefis oldu. Bu lezzeti mutlaka deneyin. Deneyenlere afiyet şifa olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.